Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdropla sizlerle beraber olacağız. 5 dolar değerinde bir airdrop. Yani 100 TL'ye denk geliyor Türkiye şartlarında ama boş zamanlarda yapılıp değerlendirilebilecek bir airdrop olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı size anlatmak istedim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Bu 5 dolar değerindeki airdrop'umuzu çekebiliyoruz. Çekilebilir bir airdrop ve referansla kazancımız da olabilir. Aklınızda bulunsun. Peki hangi borsanın airdrop'u veya bir borsanın airdrop'u mu? Evet, MEXC borsasının bir airdrop'u bu. MEXC borsasının, MEXC Global borsasının BRN token'ı listelemesi adına yaptığı bir airdrop, 10.000 dolar değerinde bir ödül havuzu var. Bundan dolayı elimizi biraz çabuk tutmamız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Etkinlik tarihi 1 Kasım ile 6 Kasım arasında olacak. Yapmamız gereken şeyler ise çok basit. Öncelikle videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile MEXC borsasında bir üyelik açıyorsunuz ve kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Kimlik doğrulamanızı yaptığınız andan itibaren buradan 5 dolar değerinde, bakın burada yazıyor zaten, KYC doğrulamasını yaptığınız andan itibaren 5 USDT değerinde BRN token kazanıyorsunuz. Bu çekilebilir bir airdrop. İsterseniz bunu satıp bozabilirsiniz de, çekilebilir bir airdrop. Peki kullanıcı davet ederek nasıl kazanacağız? Ondan da bahsedeyim. Siz üye oldunuz, kimlik doğrulamanızı yaptınız ve 5 dolar değerinde 5 USDT değerinde BRN token kazandınız ya. Sonrasında siz de kendi arkadaşlarınızı davet ederek ve bu görevleri yaptırarak siteye üye olma ve kimlik doğrulamasını yaptırmadan bahsediyorum. Bunları yaptırarak 5 USDT daha kazanabilirsiniz. Davet ettiğiniz her arkadaşınız için 5 USDT değerinde BRN token yine kazanırsınız her bir kişi için. Burada maksimum 20 kullanıcı davet edebiliyorsunuz ve 100 dolara kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Bu kadar basit bir airdrop aslında. Ödül havuzu var burada dediğim gibi 10.000 dolar değerinde. İlk gelen alır esasına göre dağıtıyorlar. Bundan dolayı biraz hızlı olmakta fayda var. Aklınızda bulunsun. Ayrıca şunu da unutmayın. Eğer siz davet eden kısmındaysanız bu etkinlik sayfasını videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Şurada bir bağlantı var. Bu bağlantıya tıklayıp burada çıkan formu doldurmanız lazım. Bunu doldurmak zorundasınız davet edenler olarak. Yoksa sonrasında davet ettiğiniz için elde ettiğiniz bu 5 USDT değerindeki BRN token airdrop'unu alamazsınız. Burayı doldurmayı unutmayın. UID'nizi girmeniz gerekiyor. UID'yi bu formun en aşağısında dolduruyorsunuz. UID'yi de bakın burada borsaya geldiğinizde giriş yaptığınızda şöyle ben giriş yapmıştım ama çıkmadı sanırım. Bir dakika, bir sayfayı yenileyelim.
Giriş yaptığınızda sağ üst köşede olması lazım. Bakın burada gördüğünüz gibi UID'niz çıkıyor. Şunu bir kapatalım. Bu sizin UID'niz oluyor gördüğünüz gibi. Bunun paylaşmakta bir sorun olmuyor. Bundan dolayı sıkıntı olacağını düşünmüyorum UID'yi paylaşmakta. Bunu bu forma doldurup yazacaksınız. Sonrasında da arkadaşlarınızı davet ederek 100 dolara kadar, yani 100 dolar değerinde 20 tane kullanıcı davet ederek ne alabilirsiniz? BRN token ödül havuzundan pay alabilirsiniz. Bizim de linkimiz videonun aşağısında açıklamalar kısmında var. Bizim linkimizle kayıt olduğunuzda da aynı gün içerisinde kimlik doğrulaması yaparsanız 10 USDT değerinde vadeli işlem bonusu kazanırsınız. Bakın onu da şu videoda anlatmıştım. Şu videoda bakın, bu videoya bakarsanız burada bu 10 USDT değerindeki vadeli işlem bonusunuzu nasıl 5 MX token'a çevirebilirsiniz? Bundan bahsetmiştim. Bu hala geçerli bir kampanya. Bakın buna da katılım sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde MEXC borsasında şuradaki kampanyada geçerli. Bu bunun aynısı. Sadece bir miktar fark var. Burayı da inceleyin. Buna da katılım sağlayıp arkadaşlarınızı davet ederek getiri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim bu video için söyleyeceğim bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Buradaki videoları da tanıtmış olmak istedim öncesinde. Bu sayfanın linkini videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Yapacaklarınız çok basit. MEXC borsasına üye olacaksınız. Kimlik doğrulaması yapacaksınız. Ve otomatik olarak burada bir ne elde etmiş olacaksınız? 5 USDT değerinde bir bonus elde etmiş olacaksınız. Yapacağınız bu. Buradaki ödül havuzu, yani bu işlemdeki ödül havuzu 4000 dolar. Etkinlik bir kapsamında burası gördüğünüz gibi. Buradaki ödül havuzu biraz kısıtlı. Ve şuna da bakın lütfen, buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Toplam 4000 USDT değerindeki BRN ödül havuzu ilk gelene ilk hizmet esasına göre dağıtılacaktır. Davet ettiğiniz arkadaşlarınızın davet bağlantınız aracılığıyla hesap açmaları gerekmektedir. Yani referansla kayıt olmanız lazım. Referanssız olursa davet ilişkisi tespit edilemez ve buradaki ödül havuzundan bir getiri sağlayamazsınız. Burası yatırımsız olan bölümüydü. Herhangi bir harcamadan 4000 dolar değerindeki ödül havuzundan buradan pay alabiliyoruz. Bir de yatırımlı olan bölüm var. Bir spot işlem hacmi yapmamız gereken bir bölüm var. Orada da ödül havuzu 6000 dolar. Bakın totalde 10.000 dolar. 4000'ini böyle bölmüşler etkinlik 1 diye. 6000'ini de buraya koymuşlar. Burada da yapmanız gereken şey şu. Atıyorum buna giremedik mesela. Burası doldu. Burada bunu da yaparsanız kazanma ihtimalinizi daha da arttırabilirsiniz. Her davetlinin, yani davet ediliyorsunuz ya, her davetlinin BRN USDT spot işlem çiftlerinde minimum 300 USDT işlem hacmine ulaşması gerekir.
Ve etkinlik sonuna kadar her davetlinin MEXC Spot hesabında minimum 100 USDT değerinde herhangi bir dijital varlık bakiyesine sahip olması gerekir. Yani burada 100 USDT değerinde dijital varlığınız yoksa hesabınızda spotta tutmazsanız buradaki 6000 dolar değerindeki etkinlik 2'den herhangi bir pay alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradaki ödül havuzu bitmişse belki burada denilebilir çünkü. Ondan dolayı ikisini de denemek isterseniz buna dikkat edin. MEXC Spot hesabınızda 100 USDT tutmayı unutmayın ve buradaki ödül havuzu daha yüksek olduğu için kazanma şansınız daha yüksek. Buraya da katılım için 300 USDT değerinde bir spot işlem hacmi yapmanız lazım BRN USDT paritesinde. Bu da nasıl olur? Şöyle söyleyeyim ben size. 200 dolarlık BRN USDT paritesinde bir kere al bir kere sat yaptığınızda otomatik olarak 400 dolarlık bir işlem hacmi yapmış oluyorsunuz. Bunu tamamlamış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi zaten diğer videolardan da bahsettim. Ödüller ne zaman dağıtılacak? Biraz daha ondan bahsedeyim isterseniz. Ödüller de bakın burada da gördüğünüz gibi etkinlik bittikten sonra 11 iş günü içerisinde MEXC Spot hesabı cüzdanlarına gönderilecek. Özet geçmek gerekirse tekrardan biraz uzatmış gibi olacağım ama her şeyi doğru bir şekilde anlatmak istiyorum. Etkinlik tarihi 1 Kasım 2022 6 Kasım 2022 arasında 10.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Bu ödül havuzunu bölmüşler. Yatırımsız bölümündeki ödül havuzunun değeri 4000 dolar. İlk gelen alır esasına göre dağıtılıyor. Buradan 4000 dolardan ödül alabilmeniz için bir davet linkiyle kayıt olacaksınız. Bizim linkimizi kullanabilirsiniz mesela. 10 dolarda orada bir bonus alırsınız vadeli işlemlerde. Sonrasında kimlik doğrulamanızı yapacaksınız aynı gün içerisinde ve otomatik olarak 5 USDT hesabınıza gelecek eğer kazanmışsanız. Sonra şunu da yapabilirsiniz. Siz de burada kendiniz gelip şu formu doldurup, burada bir form var bakın, şuraya tıklayıp bu formu doldurup siz de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Onlar da aynı işlemleri yaptığında sizinle davet ilişkisi tespit edileceği için her bir arkadaşınız için de 5 USDT değerinde BRN token alabilirsiniz. Maksimum 20 kullanıcı bu tarafta. 4000 USDT ödül havuzu var. Aşağıda ise bakın 6000 USDT ödül havuzunun geri kalan bölümü. Burada da burayı da eğer katılmak istiyorsanız BRN USDT spot işlem çiftinde minimum 300 USDT'lik bir işlem hacmi yapmanız lazım. 200 dolarlık al ve sat yapmanız yeterli olacaktır. Sonrasında bunu yaptıktan sonra etkinlik bitene kadar, yani ne zaman 6 Kasım'da bitecek. 6 Kasım'a kadar MEXC Spot hesabınızda minimum 100 USDT değerinde bir bakiye olması lazım. Direkt 100 USDT de olabilir ama bir dijital varlık olması gerekli.
Evet, dediğim gibi ödüller de 11 iş günü içerisinde dağıtılacak etkinlik bittikten sonra bizim linkimizden kayıt olduğunuzda da 10 dolar değerinde bir ne kazanacaksınız? Vadeli işlem bonusu. Bunu da 5 MX token'a çevirebilirsiniz. Nasıl çevirebileceğiniz hakkında da şurada bir bilgi verdim. Bakabilirsiniz. Devam eden etkinliklerde OKEx'in gizemli kutu etkinliği var. Buna katılabilirsiniz. Bu etkinlik de devam ediyor sanırım. OKEx'in 10 dolar değerinde CIG çekilebilir airdrop'u. 100 TL değerinde Binance'in çok güzel bir airdrop'u var. Her referans için de 50 TL veriyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bakın burada CoinMarketCap'in 25 dolar değerinde bir airdrop var. Bunu da değerlendirebilirsiniz isterseniz. Başka var mı diye merak ediyorum şu an etkin. Bakın Bitexen borsasının yatırımsız 50 TL değerinde bir airdrop'u var. Buna da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, benim bu video için dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.